Merhaba arkadaşlar. Araç bize geldi. Alıcının da satıcının da haberi yok. Şase şuradan kesilmiş. Gördüğünüz yerden. Şase böyle kesilmiş. Emre Usta lastiği tam sol yapsana. Yap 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 yap. Tamam. Şase bir de şuradan kesilmiş. Tam şuradan. Ondan sonra buradan böyle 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 şöyle alınmış amortisör kulesi ile birlikte. Ondan sonra şuradan kesilmiş ve yukarıdan kesilip araca çeyrek konulmuş. Alıcının da satıcının da haberi yok. Lastik aralıklarını ölçtüğümüzde e, sağ ön lastiğin sol tarafa doğru göre iki santim geride olduğunu gördük. iki santim geride. Ama onun haricinde plastik aksamlarda işlemler var. Ön paneli işlemli ve bunu ne satıcı biliyor ne alıcı. Bir de yukarıdan size göstereceğim. Evet. Bir de aracımız şuradan kesilmiş. Tam şuradan. Tam şuradan kesilmiş. Şuradan böyle kesilmiş. Ondan sonra buradan bir kesme var abi. Şuradan bir kesme var. Bir de şuradan kesme var. Şuradan. Şu hava yastığımız tamirli, bantlanıp içeri sokulmuş. Açılma garantisi yok. Şu tavandaki işlemleri görün. Tavanın yarısı zaten işlemli. Şu direğin kesme yerini görün zaten. Şuradan kesme kaynak izi zaten belli. O siyah yerden kesilmiş. Torpidomuz değişmiş. Yalnız içeride bizi bir sürpriz bekliyor. Bakın.
Net diyebilecek miyiz? Heh. Airbag'i oraya tutturmak için karton sıkıştırmışlar. Karton boş kartonu yani şey boş marka. Güvenli yani ha, iyi orijinal. Sıkıntı yok. Torpidoyu şuraya klipsle tutturmuşlar. Şu zaten yerine oturmamış. Havalandırma menfezi yerine oturmamış. İçerideki tesisat doğru düzgün toplanmamış. Emniyet kemeri direncini geç. Orijinal soket patlayıcı soket yerini zaten koparıp atmışlar. Sürücü airbag'imiz değişmiş. Araç böyle. Şu kapı söktak işlemli. Onun dışında haricinde bir şey yok. Tabii bu araç çöpe mi atılacak? Yok, çöpe atılmaz. Mecbur yapılıp bir şekilde kullanılacak. Ama arkadaş bunu satarken söylesenize ya. Vallahi söyleyin. Vebaldir arkadaş bu, vebal vebal. Durum böyle. Hadi hayırlı işler hadi. Şimdi sol taraf dirençteyiz. Ulan arkadaş. Ebe bunu yapan geri zekalı elektrikçiysen, airbagçiysen, artık her neciysen. Biz de elektronik, elektrik elektronik işi yapıyoruz. Artı ekspertiz. Biz kesinlikle direnç bağlamıyoruz. İsteyenleri kesinlikle babamızın oğlu olsa reddediyoruz. Ulan öküz bunu bağladım bağladım. Öküz şu soketi bari bir şey yap, bir ayar yap. Şu soketi kesik halde orada bırakmış ya. Ha, iyi niyetli misin? Bu görülsün mü istiyorsun? O zaman bağlama. Şu da değişmiş zaten. Bir de şuradan kasmış araba. Şuradan kasmış. Bir de şuradan kasmış. Durum böyle.